İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih on bir Şubat iki bin yirmi beş. Bugün ekonomik takvime baktığımızda yurt içi tarafta sakin bir ekonomik veri akışı izlenecek. Küresel tarafa bakıldığında F E D Başkanı Jerome Powell'ın A B D Bankacılık e, Komitesi'nde, A B D Senatosu'nda e, yapacağı açıklamalar global tarafta yakından takip edilecek. E, düne çok kısa değinecek olursak, dün yurt içi tarafa baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Sanayi Üretim Endeksi verisi açıklandı. iki bin yirmi dört yılı Aralık ayında Sanayi Üretim Endeksi bir önceki aya göre yüzde beş ve bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi oranında genişledi. Borsaların kapanışına baktığımızda haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü negatif bölgede tamamlarken Avrupa ve A B D borsaları günü pozitif bölgede tamamladı. Yeni işlem günü tarafına geldiğimizde A B D Başkanı Donald Trump, A B D'ye çelik ve alüminyum ithalatına yönelik yüzde yirmi beş gümrük vergisini içeren kararnameyi imzaladı. Asya seansında sabah saatlerinde işlem gören endeks ve endeks vadeli işlem sözleşmeleri tarafına bakıldığında şu anda fiyatlama davranışlarında kısa vadede karmaşık bir seyrin devam ettiği izleniyor. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.